Günaydın. Sanırım yani. Çok şaşkınım arkadaşlar çünkü dokuz buçukta uyandım. Şu an saat on oldu. Yarım saat boyunca neden dokuz buçukta uyandığımı düşündüm. Sonra bugünü vloglamaya karar verdim. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi odam hala pembe ve muhtemelen sonraki birkaç videoda da odamı böyle göreceksiniz. Beni rahatsız eden bir şey yok şimdilik. Böyle kalabilir, hiç sorun yok. Ama yakın bir zamanda oda boyanabilir. Yani odanın pembe olmasına çok alışmayın. Neyse şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Biliyorum çok şaşkınsınız. Bu benim için çok yeni bir şey. Ama bakın. Geçenlerde Airfryer aldım. Bu bir reklam değil bu arada. Ve çok aktif bir şekilde kullanıyorum. Gördüğünüz gibi zaten iki bölmeli ve aynı anda iki farklı şey yapabiliyorsunuz. Yani bu bölmeleri ayrı ayrı programlayabiliyorsunuz. İşte bir bölme sekiz dakika çalışsın iki yüz derecede. Diğer bölmede on beş dakika çalışsın. İşte yüz elli derece olsun o da falan gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Bu beni bayağı şaşırttı. Yani ben ikisinin de aynı programda çalışacağını düşünüyordum. Sadece tek fark yiyecekleri ayırmasıdır diye tahmin etmiştim. Ama görünüşe göre böyle değilmiş. Neyse, ben her sabah iki bölmeye de birer dilim ekmek atıyorum. Üstüne ikişer tane yumurta kırıyorum. Sonra daha fazla protein için lor peyniri ve biraz tat versin diye salçayla zeytinyağı koyuyorum. Ama bugün yumurtamın bittiği gerçeğiyle yüzleştim ve şu an asla yenisini alıp gelemem. Bana hiçbir güç bunu yaptıramaz. Bu yüzden aynı tarifi yumurtasız yapacağım. Yani ne değişebilir? Ve bakıyorum ki yumurta yerine hindi füme var. Yani o protein eksikliğini karşılar bence. Şöyle tam buğday ekmeği kullanıyorum. Bayağıdır normal beyaz ekmek yemedim. Bu konu hakkında çok sağlıklı <laughs> hissediyorum. Kendi gün içinde yediğim şeylerin yarısı berbat şeyler olsa da ekmekte hep tam buğday yemek gerçekten beni çok sağlıklı hissettiriyor. Neyse arkadaşlar, odamda airfryer olmasının en iyi yanı ne biliyor musunuz? Böyle küçük şeyleri mutfağa inmeden yapabiliyorum. Yani biliyorsunuz benim odam üst katta ve mutfak da alt katta kalıyor. Ben de çok üşeniyorum mutfağa gidip bir şey yapmaya. Bir de mutfağın temizliği ayrı bir şey oluyor falan. Bunun hem temizlik derdi de az hem de çok daha kolay. Evet, pişirme kağıtlarını ve ekmekleri koydum. Bu airfryer pişirme kağıdı diye geçiyor. İlk defa gördüm ben de markette. Ve yuvarlak, çünkü airfryer'ların çoğu yuvarlak olur. Ama benimkisi yuvarlak değil gördüğünüz gibi. Ve bir şekilde sığıyor. Yani bir şey taşırmıyor üzerinden çok fazla. Yani içinde yumurta kırıp omlet bile yapabiliyorum. Evet, yiyeceğim şeyler hazır. Dediğim gibi en altına salça var, üstünde lor peyniri, onun üstünde de hindi füme var. Bir dakika, sanırım bu piliç füme. Neyse, füme var işte. Ve şimdi üzerine biraz zeytinyağı ekleyip tahmini yüz seksen derece ve beş dakika olarak airfryer'ı çalıştıracağım. Bu arada bilmiyorsanız lor peyniri bayağı yüksek proteinli ve bayağı ucuz bir şey. Ama eriyen bir şey değil. Yani ben bunu airfryer'a atmama rağmen erimeyecek. Normal bir peynir değil yani, erimiyor. Ve tek başına yemesi iştah açıcı bir şey de değil. Mide bulandırıcı biraz. Neredeyse hiçbir tadı olmadığı için bir şey yiyormuşsun gibi hissettirmiyor. Bu yüzden genelde omletlerin içine ya da bu tarz servislerin içine falan konuluyor. Evet, böyle niye ben birden yemek kanalı oldum bilmiyorum. Evet arkadaşlar, kahvaltım şimdi hazır. Gördüğünüz gibi peynir erimedi. Yani erimez çünkü. Aslında bunu airfryer'le yapmama hiç gerek yoktu. Yani hepsi normalde yenilebilecek şeyler. Ama sıcakken daha lezzetli oluyor. Yani. Neyse arkadaşlar, bunları hızlıca yiyip spora gideceğim. Çok bir zamanım yok çünkü yetiştirmem gereken işler var. Sonrasında Taksim'e gidip Taşkışla'da falan takılacağım. Yani öyle planlarım var. Bu yüzden daha fazla vakit kaybedemem.
Bakın ne kadar havalıyım evden çıkarken. Neyse arkadaşlar, bu sonradan kaydettiğim sesi dinlemek zorunda olduğunuz için özür dilerim. Çünkü dışarıdayken hala konuşarak video çekemiyorum maalesef. Yani yapacak hiçbir şeyim yok. Neyse, spora girmeye yavaşça hazırlanıyorum. Burada da kollarım olduğunu gösteriyorum size. Ne kadar garip değil mi? Ve sporumu yapıyorum sakince. Arkadaşlar şu an söyleyeceğim şey sizi çok şaşırtacak ama artık spor yapmayı sanırım seviyorum. Bu aralar gerçekten beni çok iyi hissettiriyor. Sanırım bütün gün evde oturduğumdan dolayı tüm kaslarım ve kemiklerim ağrıyor uzun süre boyunca. Bu yüzden spora gitmek beni gerçekten çok rahatlatıyor. Yani fiziksel olarak gerçekten çok iyi hissediyorum spor yaptıktan sonra. Ve sanırım yaptığım hareketlerin falan da faydası vardır bence. Burada da iyi hissederek spordan çıkıyorum ve yemekhaneye gidiyorum. Bu seferki yemek çok kötü değildi ama yani yine de yağı falan beni rahatsız etti her zamanki gibi. Sonra da hemen metroya atlıyorum ve Taşkışla'ya gitmek üzere yola çıkıyorum. Hayatım metrolarda geçiyor gerçekten ve metroda otururken de marketten aldığım protein sütünü içmediğim aklıma geliyor ve zaman kaybetmemek adına bir de spordan hemen sonra içme takıntım olduğu için metrodayken bunu içiyorum. Birkaç kişi bana bakıyor ve hafif bir rahatsızlık hissediyorum ama hızlıca geçiyor. Ve Taksim Gezi Parkı'ndan çıkıyorum. Arkadaşlar gerçekten bu çıkış kısmını çok seviyorum. Bence İstanbul'un en sakin yerlerinden birisine çıkıyor. Hazır karnım tokken ve çalışmam gerekiyorken tabii ki de kahve alıp yoluma devam ediyorum. Burada da yıkanan sevimli bir karga var arkadaşlar. İzleyin.
Şuna bakın arkadaşlar. Taşkışla'da yine bir film ya da reklam ya da herhangi bir şey çekimi var ve asansöre bunlarla bindim az önce. Bunları yukarı taşıyorlardı.
Hiç insan olmamasına rağmen sıkışık bir asansör deneyimi yaşadıktan sonra artık çalışmam gereken sınıfa doğru ilerliyorum. Burada bir kedi var ve yemin ederim ki bana doğru miyavlayarak koşturuyordu. Evet arkadaşlar, Taşkışla'dayım sonunda. Eski vloglarımı izleyenler zaten burayı biliyordur. Ben buraya çok sık geliyordum çünkü okul olmadığı günler genelde bomboş oluyor burası ve istediğin sınıfta istediğin gibi takılabiliyorsun falan. Aynı zamanda bu bina zaten çok güzel. Spor güzel geçti, bayağı eğlendim. Sonra da yemekhaneye gittim, gördünüz. Ve bu sefer yemek kötü değildi. Önceki videomda yemeğe kötü dedim diye takılan birkaç kişi olmuş. İşte zaten yemekhaneye otuz beş lira veriyorsun, bir de üstüne eleştiriyorsun, sevmiyorsan yeme gibi bir öneriyle gelmiş birisi. Bu benim eski üniversite vloglarıma da çok gelen bir yorumdu. Çünkü genelde yemekhaneden şikayet ediyordum. Yani bunu yazmak için özür dilerim ama aptal olmak gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle ben yemekhaneye otuz beş lira veriyorum evet, ama o yemeği yapan firma öğün başı okuldan iki yüz elli liraya yakın para alıyor. Ben otuz beş lira ödüyorum. O iki yüz elliye tamamlanacak paranın bir kısmını da okul ödüyor. Devlet okulunda okuduğum için. Yani benim yediğim yemek iki yüz elli liralık bir şey olmalı. Hadi kimsenin kaliteli bir şey beklediği yok diyelim. Yemekhanede çok fazla insana yemek yapıyorsun ve tabii ki güzel yapamayabilirsin. Ama benim iki kaşık yiyebiliyor olmamam gerekiyor o yemekten. Ve istediğim gibi bundan şikayet ederim. Beğenmiyorsan yeme önerisi de gerçekten çok zalimce. Bir üniversite öğrencisine asla denmeyecek bir şey. Çünkü kimse zaten keyfinden yemiyor. Herkes ucuz olduğu için bunu yiyor. Çok kötü kalpli bir argüman bu dediğim gibi.
Yani yiyecek içecek fiyatlarının ne kadar pahalı olduğunu hepimiz biliyoruz. Dışarıdan söylemek çok pahalı. Malzeme alıp evde yapayım desen yine pahalı. Ve gerçekten yemekhaneden yemek zorunda olan insanlar var. Bayağı fazlalar hem de. Ve sen beğenmiyorsan yeme diyerek onların kaliteli bir yiyeceğe ya da keyifli zaman geçirerek karnını doyurabilme sürecine karışmış oluyorsun. Bu berbat bir şey değil mi? Yani ben mi fazla tepki gösteriyorum bilmiyorum ama gerçekten kötü kalpli bir söylem olduğunu düşünüyorum. Her üniversite öğrencisinin ucuz, doyurucu ve aynı zamanda kaliteli yiyeceklere ulaşması gerektiğini düşünüyorum. Bununla ilgili bir sorunu olan varsa da hiç umurumda değil. Neyse, gelirken kahve aldım. Aslında almayacaktım ama metroda o kadar içim bunaldı ki yani tüm modum düştü ve modumu yükseltmem gerekiyordu. Çünkü şimdi bir tane Reels editlemem lazım. Bugüne yetişmesi gerekiyor. Ve modumu yükseltmek için kahve aldım. Yani arkadaşlar metroda iki tane Asyalı adam vardı ve gerçekten yabancılar ses tonunu kontrol edemiyor herhalde. Bir de Asyalı dillerinde çok fazla sesli harf ve bağırış içeren şeyler var sanırım. Bilmiyorum, çok bilgili değilim bu konu hakkında. O kadar yüksek sesle konuşuyorlardı ki kaç kez göz teması kurmaya çalıştım. Anlamadılar asla. Uyarma motivasyonum da çok yoktu çünkü metro bayağı kalabalıktı zaten. Yani çok ses oluyordu metroda. Ama insanlar genelde kısık sesle konuşuyor. Bu iki Asyalı adam o kadar bağırarak konuşuyordu ki bir de ne dediklerini de anlamıyorum. Bu yüzden ekstra sinirimi bozdu. Bir de metroda mevluka çalan çocuklar, etrafta bir sürü ses falan. Çok kötü oldum. Yani gerçekten tüm motivasyonum düşmüştü. Asansörde de az önce gördüğünüz burada yine bir çekim yapılıyor. Yani Taşkışla'yı çok kullanıyorlar. Bir sürü dizi, reklam ve film burada çekiliyor genelde. Bir üniversite sahnesi mi olacak ve İstanbul'da mı çekim yapıyorlar? Direkt burasını kiralıyorlar. Yani inanılmaz gerçekten. Ama ben seviyorum böyle şeyleri. Eğer ilerleyen zamanlarda sıkılırsam bir bakmaya ineceğim. Öyle yine çok gevezelik ettim. Benim şimdi edite dönmem lazım. Biraz uzun sürecek gibi duruyor yani. Çok uzun sürmez belki ama editleme hızıma göre değişecek. Öyle birazdan durum güncellemesi yaparım. Arkadaşlar şimdi editi bitirdim ve bakın şu şekilde birazdan atacağım bunu. Bilgisayarım da çok pis. Evet, söylemenize gerek yok. Ve editlerken tekrar anladım ki ben gerçekten uzun video insanıyım. Yani çok kısa çekebileceğim bir video bile bir buçuk dakika oldu. Bu kısa video formatı için biraz uzun. İnsanların dikkat süresi çünkü çok kısa. Ve yok yani çok fazla gevezelik yapıyorum. Çok fazla bir şey anlatıyorum. Ve hepsi de birbiriyle bağlantılı olduğu için bir kısmı kesemiyorum. Yani kısa video hazırlamak beni gerçekten bayağı zorluyor. Neyse şimdi biraz dinleneceğim. Kahvemi de hala bitirmedim. iki saattir içiyorum. Bakın su oldu gördüğünüz gibi. Benim kahvelerim hep böyle kalır. Yani en kötü haline kadar kahveyi bekletirim ve en kötü haliyle içerim her zaman. Öyle saat şu an dört. Tahmin ettiğimden daha erken bitirdim. Biraz daha takılacağım ve akşam altı gibi de bu editlediğim Reels'ı paylaşacağım. Aynı zamanda akşam yemeği için de bir şeyler düşünüyorum artık. Her gün aynı şeyi yemek istemiyorum. Sürekli tavuk yiyorum. Yani gerçekten çok sıkıldım bu durumdan. Bugün yemekhanede tavuk yedim. Yani yemekhanede sulu bir yemek çıkar diye ümit etmiştim. Hani onu yerim, biraz ev yemeği gibi bir şey yemiş olurum en azından diye.
Ve benim evde yaptığım şeyin daha fazla ve kötü bir yağla hazırlanmış versiyonu çıktı. Bu yüzden birazcık karnım ağrıyor. Akşama sağlıklı bir alternatif düşüneceğim. Belki sebze alıp airfryer'da yaparım. Neden olmasın? Öyle şimdilik. Arkadaşlar bakın, burası Taşkışla'nın orta bahçe çatısı ve çekim bitmiş sanırım. Yani etrafta bir şey çeken insanlar yok artık. Yani bu vlog nereye gidiyor bilmiyorum. Belki de bütün gün evde yatmalıydım. Son üç gündür yaptığım gibi. Neyse, dediğim gibi hala sağlıklı bir yemek alternatifi düşünüyorum. Çünkü gerçekten karnım ağrıyor ve ben karnımın ağrımasından nefret ederim. Bu akşam da kızartma tarzı bir şey yersem bayağı kötü olacak benim için. Yani bayağı bayağı kötü olacak. Bu yüzden yemek bakacağım, evet. Bunu yapacağım. Eşyalarım da burada yayılı bir şekilde gördüğünüz gibi ve birazdan buradan çıkıp daha büyük ve havadar bir yere geçeceğim. O sınıfı zaten size gösteririm şimdi. Öyle buradan toparlanıp gideceğim. Karnımın ağrımasıyla beraber burada gerçekten daraldım. Arkadaşlar bakın, dediğim devasa sınıf burası yani. Ve şu kısım boğaz manzaralı bir teras. Bayağı güzel bir manzarası var. Onu da gösteririm birazdan. Şöyle şu kısımda üst katları falan da var. Burada bayağı dört beş tane hoca aynı anda ders yapabiliyor bazen. Yani bu fakültenin en çok kullanılan yeri gibi falan. Bayağı da hoş. Çatı katı olmasına rağmen tavanı yüksek bir yer. Burada takılmak gerçekten iyi oluyor. Ben de arka planı, renkleri falan iyi diye birçok videomu burada çekmiştim. Hatta yakında da bir tane işbirliği Reels çekeceğim. Onu da burada çekmeyi düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi bayağı iyi bir yer. Neyse, burada takılacağım. Size terası da göstereyim. Çıkacak bir yer bulursam. Kapıların önü masalarla falan kapanmış. Çok çarptığı için muhtemelen. Burası bayağı esiyor çünkü. Heh, şurada çıkacak bir yer varmış. Ve evet, terastayız. Bakın bayağı geniş bir yer. Burada insanlar ders aralarında takılıyor falan. Ben de burada çokça takıldım. Burada da stat var ve Süzer Plaza var. Herkesin nefret ettiği. Yani bakın ne kadar güzel bir manzara ve bu Süzer Plaza her şeyi mahvediyor. Yani inanılmaz. Burada da Maçka Parkı var ve ileride de eskiden hazırlıkların olduğu fakülte var. Şu an hazırlıklar da artık Ayazağa'da. Yani bu güzelim fakülteden attılar hazırlıkları. Böyle bir terastı, evet, artık içeri gireceğim çünkü çok esiyor. Okulda çok fazla vakit geçirince gerçekten çok aptal hissediyorum. Yani yazın hiçbir şey yapmadım akademik olarak. Ne staj yaptım ne yaz okulunda bir ders aldım falan. İzmir'de takıldım ve asla okulun açılmasına hazır değilim. Bir oturayım bu arada, bir dakika. Bizim okul yirmi dokuz Eylül'de açılacak. Yani daha üç haftası var. Aslında daha erken açılacaktı ama bir hafta ertelendi. Yani nedenini bilmiyorum. Ama ona rağmen hala okula hazır olduğumu hissetmiyorum. Bir sürü sabah dersim var. sekiz buçukta gitmem gereken falan. Ve evden gideceğim. Kampüsün içinde de yaşamıyorum artık. Düşündükçe geriliyorum. Hiç istemiyorum okulun başlamasını. Her neyse arkadaşlar, bu arada Reels falan yayınlayacağım şimdi çünkü daha fazla beklemek istemiyorum. Hala ne yemek yesem diye düşünüyorum. Yetişkin problemleri. Artık yavaştan buradan gitmek istiyorum gerçekten. Kimsenin olmaması falan da bir huzursuz etti beni. Yani neden bilmiyorum. Air Fryer sağlıklı yemek tarifleri. Hızlı, pratik ve çok hafif yetmiş çeşit tarif. Hadi bakalım. Köfte ekmek geç. Yaz salatası geç. Somon ve kakaolu muffin. Balık aslında güzel bir fikir. Ne kadar becerebilirim bilmiyorum ama ekmek ve yumurta geç. Her sabah yiyorum zaten. Kabak mücver. Hmm. Baklava geç. Patates püreli tavuk sote geç. Hamsi şiş. Balık önerilerine bakacağım. Gerçekten iyi olabilir. Portakallı somon. Bir bakalım. Peynirli makarna geç. Sufle geç. Makarna pizza geç. Bir sürü somon tarifi çıkıyor. Sanırım somon yapacağım. Mücveri eliyorum. Çok karmaşık gözüküyor. iki yüz derece on iki dakika. Okey. Sosu içinde zeytinyağım var. Toz biberim var. Sarımsak ve kekik alabilirim. Çünkü evde baharat eksiğim vardı. Limon suyu da almalıyım. Ve birkaç sebze almak da mantıklı. Süper. Ne yapacağımı buldum. Birazdan markete gideceğim. Taksim'de sanırım bir tane Macro Center vardı. Böyle şeyler için biraz büyük bir markete gitmem lazım. Ya da Macro Center gibi böyle fancy şeyler satan bir yere gitmem lazım. Bu arada ben de Reels'ı paylaşayım ve artık buradan gidelim lütfen.
Selam, yine gelecektik ben. Neyse arkadaşlar, hızlıca hemen Macro Center'a gidiyorum. Oraya gittiğimde de etrafta gördüğüm bana lazım olacak birkaç şey alıyorum. Yumurta, domates falan gibi. Bir de avokado da alıyorum ertesi sabah için falan. Sonra da orada istediğim somonu bulamıyorum. Yani orada gördüğüm somon bin lira falandı. Yani bin lirada bir somona vermeyeceğim. Bu yüzden A yüz bire gidip somon alıyorum. Neyse, burada da hızlıca artık eve dönüyorum. Görüyorsunuz. Çok yorgun bir şekilde ve mutlu.
Evet, eve geldim sonunda, hemen üstümü değiştirdim. Yani hava kapalı ve aslında soğukmuş gibi hissettiriyor ama terletiyor. Yani manyak gibi terledim. Somon bayağı ucuz bir şeymiş bu arada, seksen liraya aldım. Yani bu aldığım tek avokado da seksen liraydı. Kahvaltıda bir avokadolu tost deneyeyim demiştim. Aynı zamanda şundan aldım, yulaflı kraker. Yani ekmek yerine bunu da kullanabilirim. Daha sağlıklı olur bence. Ve şimdi somonu yapmaya başlayacağız. Tabii ki bunu da odamda yapacağım.
Evet, somonları yerleştirdim. Üstüne zeytinyağı, limon, küçük çeri domatesler, baharatlar, tuz gibi bir şeyler koydum. Bu şekilde üç parça, yani bana yeter diye düşünüyorum. Eğer yetmezse avokadolu ekmek gibi bir şey deneyebilirim yanına. Ama bence yeter. Zaten çok çok da aç değilim ve karnım ağrıyor. Şimdi yüz seksen derece ve on iki dakika olarak ayarlayıp başlatacağım. Ve oldu arkadaşlar, şuna bakın. Bazı domatesler patlamış. Tabii ki içeride pat pat sesler duyuyordum. Domateslerden geldiğini tahmin ettim. Ve gerçekten müthiş duruyor. Şimdi hemen tabağa alacağım.
Evet, şöyle suyuyla birlikte çıkardım. Gerçekten çok çok iyi duruyor. Yüzümün bir tarafı full pembe şu an. Neyse, bayağı iyi gözüküyor. Bir tadına bakacağım. Tabii ki en önemli şey tadı. Evet, biraz daha tuza ihtiyacı var sadece. Onun dışında gayet iyi. Bence kesin siz de yapın. Hem çok ucuz hem de farklı bir şey yemiş olursunuz. Eğer yediğiniz şeylerin proteine dikkat ediyorsanız, spor falan yapıyorsanız ya da sağlıklı yaşamaya çalışıyorsanız her gün tavuk yemeyin. Böyle alternatifler de deneyin. Yani her gün tavuk yemekten ben gerçekten gıdaklamaya başlayacaktım. Şaka yapmıyorum. Neyse, ben bunu yiyip geliyorum. Evet arkadaşlar, akşamın geri kalanında şu an yayın yapıyorum Kick'te. Aşağıdaki linklerden siz de bulabilirsiniz. Burada da chat var. Merhaba YouTube yazıyorlar falan. Herkes delirdi YouTube'a çıkmak için.
Evet, şimdi yayın bitti ve bayağı dinlendim, bayağı mıyıştım gibi bir şey. Umarım bu videoda benimle takılırken keyif almışsınızdır. Ben şimdi yatacağım ve günümü noktalayacağım. Artık erken yatan birisiyim. Yaşlılık işte, ne diyelim. Bir anda uykum geliyor artık. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.